Evet arkadaşlar, kitabım gelmiş. Online sahne sanatları kursunda küçük bir yarışma vardı mesela. En iyi rolü kim yapacak diye. Orada en iyi rolü o haftalık ben yapmıştım. O yüzden ah, kitabım gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Hadi açalım. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl bir kitap? Adı ne gibi sorular var aklımda. Arkadaşlar makas yardımıyla. Oo. Evet. Dedektif Eda Okulda diye bir kitap gelmiş. Çok güzel. Aa, not da var. Değerli öğrencimiz Oya, her alanda gösterdiğin başarılar bizi gururlandırıyor. Yaratıcı ve düzenli çalışmalarının devamını diliyoruz. Keyifli okumalar dileriz. Damla Bağışlar ve Cihangir Turantur. Teşekkürler. Sevgili öğretmenlerim, ben bu kitabı çok keyifli okuyacağım. Teşekkür ederim.